Canlarım benim selamlar. A Y T Matematik Soru Bankamızın çözümlerinde geldik. Trigonometri Temel Tanım Testi onun çözümlerine. Hemen hiç vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlıyorum. İşleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Hemen şöyle bakalım. Kosinüs eksi beş yüz diyor arkadaşlar. Biz bu derste öğrendik ki kosinüs eksi yutar, kosinüs eksi beş yüz, kosinüs beş yüz demek. Bunu hemen üç yüz altmışa atalım. Burası kosinüs ne yapar? beş yüzden üç yüz altmış çıkarsa yüz kırk yapar. Burası kosinüs yüz kırk. Kosinüs yüz kırk olarak yazalım. Belki kullanırız. Artı beş yüz doksandan üç yüz altmışı çıkarttığım zaman ne yapar? iki yüz otuz mu yapar? Artı sinüs iki yüz otuz yaptı. Bunları birinci bölgeye taşıyacağız birazdan belli ki, bakalım. Burası eksi yutarsa yedi yüz altmış yapar. Artı yedi yüz altmıştır bu. yedi yüz yirmiyi çıkartırsam burası kosinüs kırk yapar. dört yüz ondan üç yüz altmışı çıkarttığım zaman burası da ne yapar? Sinüs elli yapar. Çok güzel. Çarpı bin iki yüz kırk. Bundan arkadaşlar bin sekseni çıkarttığım zaman ne yapar? yüz altmış yapar. Kotanjant yüz altmış bölü. Ee, bundan da neyi çıkartacağım? üç yüz altmışı çıkartayım altı yüz ondan. Bu da ne yapar? iki yüz elli mi yapar? Tanjant iki yüz elli yapar. Bu da tanjant iki yüz elli. Peki. Şu anda her şey gayet güzel gidiyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Kosinüs yüz kırk demek, eksi kosinüs kırk demek. Neden? Çünkü kosinüs yüz kırk, yüz seksen eksi kırk demek. İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi. İsim değiştirmez. Burası eksi kosinüs kırk. Burası da sinüs iki yüz otuz da sinüs yüz seksen artı elli demek. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüsün işareti eksi. Bu da eksi sinüs elli demek. Burası da eksi sinüs elli. Bakın yukarısı eksi kos kırk eksi sin elli. Aşağısı artı kos kırk artı sin elli. Yani bununla bunu sadeleştirdiğimizde eksi bir kalıyor. Buraya bakalım. Kotanjant yüz altmış, yüz seksen eksi yirmi diye düşünürsek ikinci bölgede olduğu için eksi kot yirmi demek. Tanjant iki yüz elli de tanjant iki yüz yetmiş eksi yirmi diye düşünürsek üçüncü bölgede artı tanjant ama iki yüz yetmişten dolayı isim değiştirir kot yirmi demek. Yani yukarısı eksi kot yirmi, aşağısı artı kot yirmi. O zaman sadeleşirse buradan da yine eksi bir gelir. İki tane eksi biri çarpınca artı bir olur. Yani doğru cevabımız E şıkkı olacak bir numaralı sorumuzda. Tamam mı? Peki devam ediyorum iki numaralı soruyla. Hadi bakalım. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Bakın on altı x pi'ymiş. Dikkat edin. yedi ve dokuz on altı x.
Ee, yani bunlar birbirini on altı x'e yani yüz seksene tamamlıyor. on altı x birbirini yüz seksene tamamlıyor. sekiz x. Bak şimdi buraya dikkat edin. on altı x yüz seksen derece ise ikiye bölersen sekiz x de doksan derece. Bak bunlar doksana tamamlıyor. Bunların zaten oranı bir. Tanjantla kotanjant birbirini doksan dereceye tamamlıyorsa aynılardır. Kosinüs birbirini yüz seksene tamamlıyorsa birbirinin eksilisiydi. Hatırlayın. Kosinüs otuz demek eksi kosinüs yüz, daha doğrusu şöyle diyelim. Kosinüs yüz elli demek eksi kosinüs otuz demekti. Çünkü yüz seksen eksi otuz diye düşün ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüs eksi, eksi kos otuz. Dolayısıyla şuradan sadeleşme eksi bir gelecek. Sinüsün yüz seksen dereceye tamamlayan açıları eşitti. Hatırlayın derste anlatmıştım. Sinüs yüz otuz demek direkt sinüs elli demekti. Dolayısıyla bunlar direkt eşitler ama önündeki eksiden dolayı eksi bir, yanındaki de artı bir. Bunlar birbirini götürüyor ve cevabımız eksi bir olarak bulunuyor. B şıkkını işaretliyoruz iki numaralı sorumuzda. Bu da tamam mı? Bunu da hallettik. Güzel. üç ile devam ediyorum. İşlemin sonucu kaçtır diyor. A B C üçgenini, A B C bir üçgenmiş. A B C üçgenin iç açılarıymış. O zaman bakın A artı B artı C toplamı kaça eşittir? yüz seksen derece eşittir. Tamam mı? Onun gözüme bir şey kaçtı. Peki. Güzel. O zaman bakın şuradaki B artı C'yi yalnız bırakırsam B artı C yüz seksen eksi A'ya eşittir. O zaman oraya şöyle yazabiliriz. Tanjant yüz seksen eksi A. Tamam mı? Çarpı doksan eksi A birinci bölge. Birinci bölgede tanjantın işareti artı ama doksandan dolayı isim değiştirir. Kotanjant A olur. Oraya da kotanjant A yazdım. Bölü. Şimdi A artı B bölü iki. A artı B'yi yalnız bırakırsam A artı B yüz seksen eksi C'dir. ikiye bölersem de A artı B bölü iki, yüz sekseni ikiye böldüm doksan eksi C bölü iki. O zaman bakın burası sin kare doksan eksi C bölü iki. Bu da arkadaşlar sinüs doksan eksi C bölü iki çarpı sinüs doksan eksi C bölü ikidir. Sinüs kare doksan eksi C bölü iki budur. doksan eksi C bölü iki birinci bölge. Birinci bölgede sinüsün işareti artı. Bu ama isim değiştirir. Burası kosinüs C bölü iki. Kosinüs C bölü iki yanında. Bir daha kosinüs C bölü iki. Yani buradan ne gelir? Kos kare C bölü iki. O zaman bunu siliyorum. Buraya kos kare C bölü iki yazıyorum. Hatta bunu da silelim. Bakın bunun eşitini yazalım canım. yüz seksen eksi A ikinci bölge. İkinci bölgede tanjantın işareti eksi. İsim değiştirmez. Eksi tanjant A geliyor buradan da. Bak şöyle geliyor. Güzel. Artı sin kare iki pi artı C bölü iki. Bak bunu da şöyle yapalım.
iki pi bölü iki artı c bölü iki diye düşünelim. Bu da ne olur? Pi artı c bölü iki. Yani nedir burası? Sinüs kare pi, pi artı c bölü iki. Bunu sinüs pi artı c bölü iki çarpı sinüs pi artı c bölü iki diye değerlendirelim. Burası ikinci bölge. İkinci bölgede sinüs pozitif ama kosinüse dönecek. Ee, değil mi? Bakayım. Pi artı c. Yo, niye kosinüse dönsün? Pi bölü iki değil ki. Sinüste kalacak. Burası ne olacak arkadaşlar? İkinci bölge. İkinci bölgede sinüs artı. O zaman sinüs c bölü iki. Yanındaki de aynı. O zaman burası da sin kare c bölü iki olacak. Şimdi aşağı taraf kos kare c bölü iki artı sin kare c bölü ikiden bir. Yukarı tarafta tan A çarpı kot A bir ama önünde bir de eksi var. Eksi bir. Eksi bölü bir bölü birden cevabımız eksi bir, yani B şıkkı olacak. Sağlam soruydu bu. Tamam mı canlarım? Anlaştık mı? Peki devam ediyorum dört numaralı soruyla. İfadelerinden hangileri x değerine eşittir diyor. Bakın arkadaşlar, sin otuz yedi e, aslında cos elli üç demek. Çünkü sinüs ve kosinüs birbirini doksan dereceye tamamlar. Tamam mı? Cos eksi elli üç cos elli üçe eşittir. Çünkü kosinüs eksiği yutar, bu doğru. Sinüs iki yüz on yedi, sinüs yüz seksen artı e, iki yüz on yedi otuz yedi diye yazılır mı iki yüz on yedi? Evet. Üçüncü bölgede sinüsün işareti eksi, eksi sinüs otuz yediymiş bu. Halbuki sinüs otuz yedi x eşittir. Bu eksi x'e eşittir. X'e değil. Kosinüs üç yüz yediyi de kosinüs iki yüz yetmiş artı otuz yedi diye düşünelim. Dördüncü bölgede kosinüs artı isim değiştirir. Sinüs otuz yedi. İşte bu artı sinüs otuz yedi. Bu da olur. bir ve üçte doğru cevabımız D şıkkı olacak dört numaralı sorumuzda. Bu da tamam mı? beş ile devam ediyorum. Tanjant A artı tanjant B toplamının değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi bakalım. Arkadaşlar böyle verilen yamuklarda paralel kenar oluşturmak çok işe yarar. Bakın şu B köşesinden A D'ye bir tane paralel atıyorum. Paralel atarsam böyle paralel kenarda karşılıklı açılar eşittir. Burası alfa. beş birimse burası beş birim, altı birimse burası altı birim. Dikkat ederseniz soru D C'yi on dokuz birim vermiş. altısı buradaysa burası on üç birim. E beş, on iki, on üç olduğu için burası otomatikman doksan derece olmak zorundadır. Şurası şöyle doksan derece olmak zorundadır. E o zaman şuraya da tamamı beta olduğu için ne kalır arkadaşlar? Beta eksi doksan kalır. Şurası da yüz seksen eksi alfadır. Şimdi bize tanjant alfayı soruyor. Ben tanjant yüz seksen eksi alfayı bulayım. yüz seksen eksi alfanın karşısı on iki, komşusu beş. Burası eksi tanjant alfa demek. Eksi tanjant alfa on iki bölü beş. O zaman tanjant alfa yani burası eksi on iki bölü beş olur. Bu cepte. Şimdi tanjant beta'yı bulalım. Arkadaşlar bakın dikkat ederseniz, dikkat ederseniz şurası beta eksi doksan ya. Z kuralından dolayı şurada bir tane Z var. Göstereyim hemen size. Şurada bir tane Z var ya şöyle Z. Bu Z kuralından dolayı burası direkt beta eksi doksan olur.
Şimdi biz beta eksi doksanı dik üçgenin içerisine aldık. O zaman tanjantını sorduğuna göre kotanjantını alalım. Niye? Çünkü doksan var açıda. Kotanjantını alalım ki isim değiştirsin, tanjanta dönsün. O zaman kotanjant beta eksi doksanı bana söyleyin bakalım. Beta eksi doksanın komşusu beş. Beta eksi doksanın karşısı da on iki. Bak komşusu beş, karşısı şey on iki değil mi? Şimdi burası iki, buraya üç yüz altmış eklersem iki yüz yetmiş yapar. Yani burası aslında kotanjant beta artı iki yüz yetmiş. E bu da nedir arkadaşlar? Dördüncü bölgeye girer. Dördüncü bölgede kotanjant eksi isim değiştirir. Eksi tanjant beta. Eksi tanjant beta beş bölü on iki. O zaman tanjant beta eksi beş bölü on iki. Yani aradığımız ikinci değeri de, yani bunu da eksi beş bölü on iki olarak bulduk. Bunu on iki ile bunu da beş ile genişletelim. Eksi yüz kırk dört yaptı. Eksi altmış yaptı. Eksi yüz kırk dört eksi altmış. Ee, ne yapar? Şey yirmi beş lan, ne altmışı? Eksi yüz kırk dört eksi yirmi beş bölü altmış. Ne yapar burası? Eksi yüz altmış dokuz bölü altmış. Doğru cevabımız C şıkkı olacak beş numaralı sorumuzda. altı ile devam ediyorum. Aşağıda ön yüzü eş dikdörtgen bloklar ile oluşturulmuş merdiven gösterilmiştir. Dikdörtgen blokların her birinin ön yüzeyindeki uzun kenarın uzunluğu kısa kenarın uzunluğunun üç katı kadardır. Tanjant alfa eksi kotanjant beta. Arkadaşlar şunu diyor. Eğer buraya bir birim derseniz buraya üç birim demek zorundasınız. K'ya üç K diyebiliriz ama herhangi bir uzunluk vermediği için uzun, direkt oranı uzunluk olarak alabiliriz. Burası üç, burası üç, burası üç, burası bir, burası bir, burası bir. Şimdi bakın beta'ya bakalım. Şurası yüz seksen eksi beta. Şu üçgene bakmanızı istiyorum. Bakın şuradaki üçgene bakmanızı istiyorum. Buradaki üçgende yüz seksen eksi beta'nın e, kotanjantını arıyoruz ya. Komşusu altı, karşısı da gördüğünüz gibi dört. Yani aslında tanjant, özür dilerim kotanjant, kotanjant yüz seksen eksi beta eşittir altı bölü dört. Yani üç bölü iki. E burası da eksi kotanjant beta demek. Eksi kotanjant beta üç bölü iki. O zaman kotanjant beta eksi üç bölü iki yapıyor yavrular. E, o zaman şurası şöylece artı üç bölü iki oluyor. Tamam mı? Eksisiyle beraber. Şimdi tanjant alfayı bulalım. Nasıl bulacağız? Bakın şimdi şuraya bakın. E, şu açı şöylece yüz seksen eksi alfa. Ama dik üçgenin içerisinde değil. Aslında dik üçgenin içerisinde şurada doksan derece ama o dik üçgenin kenarlarını bilmiyoruz. Yöndeş açıdan o açıyı buraya taşıyabiliriz. Yani yüz seksen eksi alfayı buraya taşıyabiliriz. Sonra şu üçgene odaklanırız. Bakın şöyle, şöyle, şöyle. Bu üçgene odaklandığınız zaman Tanjantını arıyorsunuz ya bunun. Karşısında üç birim var. Komşusunda gördüğünüz gibi on iki birim var. Aynen on iki birim var. Ha, o zaman o zaman tanjant yüz seksen eksi alfayı ben e, şurası üç birim üç bölü yanın şurası da on iki bölüm üç bölü on iki yani bir bölü dört. E şurası eksi tanjant alfa demek. Eksi tanjant alfa bir bölü dört ise o zaman şuradaki tanjant alfa eksi bir bölü dört. Yanında da artı üç bölü iki var. Bu işlemi yapmamızı istiyor soru bizden. Burayı iki ile genişletelim. altıdan bir çıktı. Cevabımız beş bölü dört ile E şıkkı olarak bulunacak altı numaralı sorumuzda. Tamam mı canlarım? Peki yedi ile devam ediyorum. Alan A B C D. Bu tip sorularda ikinci köşegeni çizin demiştik arkadaşlar. İkinci köşegeni çiziyoruz. Köşegenler dik kesişiyor. Hatta karede köşegenler birbirlerine eşitler. Şimdi oran vermiş ve herhangi bir oran. Tanjant alfayı eksi üç olarak vermiş. Şimdi bakın şurası yüz seksen eksi alfa. Tamam mı? Şimdi tanjant alfa eksi üç ise tanjant yüz seksen eksi alfa nedir acaba? Yani eksi tanjant alfa. Tanjant alfa üç oldu, eksi üç olduğuna göre bunun cevabı üç. Yani yüz seksen eksi alfanın tanjantı üç. Yani üç bölü bir. Yani yüz seksen eksi alfanın karşısı üç birimse, üç K ise komşusu K. üçe bir diye yazmadım çünkü burada dört birim diye vermiş. Bir uzunluğu birim cinsinden verilirse oranları uzunluk cinsinden yazamayız. K diye katlı yazmak zorundayız. E bakın dikkat ederseniz şurası da üç K. Hatta burası da üç K. Hatta ve hatta şu arkadaşımız da üç K. Karede köşegenin bütün parçaları eşittir. Yani K artı dört eşittir üç K'ya. Buradan iki K eşittir dörde. Buradan da K eşittir ikiye. K'mız iki ise bakın köşegenimizden bir tanesi ne olur? Şu köşegen altı K değil mi? Yani on iki olur. O zaman bir köşegen on iki. Diğer köşegen de on iki. Karede alan köşegenler çarpımının yarısıdır. yüz kırk dört bölü ikiden yetmiş iki doğru cevabımız E şıkkı olarak bulunmuş olacak. Tamam mı canlarım? Ya da şöyle yaparsınız. E, buraya A, buraya A derseniz e, köşegeniniz altı K'dan on iki. O zaman burası on iki bölü kök iki olur. Ee, o zaman bunun karesini alırsanız alanı bulursunuz. yüz kırk dört bölü iki gelir yine. yetmiş ikiyi yine bulursunuz. Tamam mı? Peki sekiz ile devam ediyorum. Tanjant alfa artı kotanjant alfa. yedi tane dikdörtgenden oluşan şekil verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın şekilde şöyle bir şey görüyorum. Bakın şuradaki bir tane uzun kenarın, bakın bu bir uzun kenar. Hatta bunu biraz daha şöyle çizeyim. Şurada bir tane uzun kenarın, burada dikkat ederseniz bakın şöyle şunu çekelim.
Şunu indirelim, şunu indirelim ve şuna bakalım. Bakın şimdi. Bir tane şöyle uzun kenarın bir, iki, üç, dört tane kısa kenara denk geldiğini biliyorum. Bir uzun kenar dört kısa kenara denk geliyor. Yani burada şunu yazabilirim. Bir uzun kenar dört kısa kenara denk geliyorsa işte efendime söyleyeyim ee, şuraya bir dersem şuraya dört demem lazım. bire dört diye bir oran var. Tamam mı? Ee, herhangi bir uzunluk vermediği için yine K'ya dört K falan demedim arkadaşlar. Şimdi bakın şurası yüz seksen eksi alfa. Tanjant alfa diyor. Ben tanjant yüz seksen eksi alfayı bulayım. Eşittir. Şimdi şu uzunluk kaçtır? dört birim. Şuradaki uzunluk şöylece kaçtır? Arkadaşlar orası da dikkat ederseniz bakın bir, iki, üç, dört birim. Yani orası da dört. dört bölü dörtten bir. Tamam mı? dört bölü dörtten bir. Hatta bu da şöyle o, o, orayı yapmaya gerek yok. Şu bir tane uzun kenar değil mi? dört. Şu da bir tane uzun kenar değil mi? dört. Aslında burada şöyle bir eşitlik var görüyorsunuz ki. Yani dört bölü dörtten bir. Burası bir. Burası eksi tanjant alfa. Eksi tanjant alfa bir ise o zaman tanjant alfa eksi birdir. Şurası eksi birmiş. Güzel. Şimdi kotanjant teta'ya geldim. Şurası yüz seksen eksi teta. Doğru mu? Şimdi üçgenimiz nerede? Bakalım şimdi beraber. Şimdi şöyle bir üçgenimiz var bak. Şöyle bir üçgenimiz var. Bu üçgende şurası üç birim. Neden? Çünkü bakın bura bir birim. Buranın tamamı dört birim. O zaman buraya kaç birim kalır? üç birim kalır. Şurası üç. Bak yazıyorum. Şurası üç birim. Hatta niye öyle oldu? Şöyle yazalım. Şurası üç birim. Şimdi hangi üçgendi? Tekrar bakalım üçgenimize. Üçgenimiz şu üçgendi. Şimdi şuraya bakacağız. Yani şu uzunluk kaç birim? Bak şurası dört. Bir tane kısa kenar beş, bir tane kısa kenar altı. Yani burası altı birim. altı bölü üçten iki arkadaşlar. Yani e, hatta kotanjant teta'yı sorduğu için kotanjant teta eşittir komşusu, daha doğrusu orası yüz seksen eksi teta. Kotanjant yüz seksen eksi teta eşittir komşu üç karşı altı. Yani bir bölü iki. E buradan eksi kotanjant teta bir bölü iki gelir. Buradan da kotanjant teta eksi bir bölü iki gelir. Şimdi şuraya da eksi bir bölü iki yazdım. Eksi bir eksi bir bölü ikiden cevabımız eksi üç bölü iki olarak bulunmuş oldu. Tamam mı? Güzel bir soruydu. dokuzla devam ediyorum. Güzel bir soru. Yine bunu yapamamanız normal arkadaşlar. Aşağıda A B C D dikdörtgeni içine A merkezli çeyrek çemberle O merkezli yarım çember yerleştiriliyormuş. üç O T A E'ye eşitmiş. Ee, O T A B'ye dikmiş. O T'nin A B'ye dik olması şuranın doksan olduğunu söyler. E noktası A B kenarının orta noktasıymış. Ha, orta noktaymış. Bak şimdi şöyle yapalım. Herhangi bir uzunluk vermiyor ya. O yüzden hemen O T'ye bir diyelim.
O T'ye bir diyorsam o zaman A E'ye üç demeliyim. A E'ye üç dersem o zaman burada üç olur. Çünkü A merkezli çeyrek çemberin yarıçapını vermiş oldu bana. E, A, E noktası orta noktaysa şuranın tamamı da üç olacak. Ve o merkez olduğu için buralar üç bölü ikiye üç bölü iki bölünecek. Hatta isterseniz şöyle yapalım. Şuna iki diyelim O T'ye. O T'ye iki diyelim. Oran vermek, yani sayı vermek bizim elimizde. O zaman iki dersem, iki dersem A E'ye altı demem gerekir. A E'ye altı dersem burası da altı olur. Geri kalanı da altı olur. altıyı üçe üç diye paylaşırlar. Yani bura üç olur. Aynı şekilde burası da üç olur. Şimdi bize ne soruyor? C D K'nın tam, tanjantı. C neresi? Şurası C D K. C D K. Ha, şuradaki açıya alfa dersem bana tanjant alfa soruluyor. Ha, tanjant alfa. Şimdi bir kere altı artı altıdan şurası on iki. Yani burası doksan derece olduğu için bir kere alfamızın komşusunu biliyoruz. Karşısını, yani şurayı bulmaya ihtiyacımız var. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Ben şöyle bir şey yapabilirim. Şunu şöyle uzatırım. Tamam, şöyle uzatırım. Şunu da şöyle uzatırım. Yani bir üçgen oluştururum. Şimdi dikkat ederseniz bakın şurada bir paralellik var. Şimdi üçgeni göstereyim, sonra paralelliği göstereyim. Üçgen şu. Bak üçgen şuradaki büyük üçgen. Oğlum ne oldu? Üçgenimiz şu. Üçgen şuradaki büyük üçgen. Paralellik de şu arkadaşlar. Şurası şuraya paralel. O zaman biz burada bir benzerlik kurabiliriz. Nasıl bir benzerlik kurarız? Şöyle bir benzerlik kurarız. Ben şuradaki şu noktaya mesela H noktası dersem B H mesafesine X diyeyim. Tamam mı? Bakın ee, ikinin altıya oranı iki bölü altı eşittir. ikiye kadar olan yer x artı üç ya. X artı üçün tamamının oranı. Tamamı da x artı üçün üstüne bir de dokuz geliyor. Yani x artı on ikiye oranı. Şimdi şurası zaten iki bölü altı bir bölü üç. İçler dışlar yaparsam üç x artı dokuz eşittir x artı on ikiye. Buradan iki x eşittir üçe, x eşittir üç bölü ikiye. Şimdi şurası üç bölü ikiymiş. üç bölü iki. Çok güzel. Şimdi kelebek yapacağım. Bakın burada kelebek var. Kelebeği gösteriyorum size. Şöyle, şöyle, şöyle. Kelebeği görüyorsunuz. Burada kelebek yapacağım. on ikinin üç bölü ikiye oranı. on ikinin üç bölü ikiye oranı. Buraya A dersem, buraya da B dersem A'nın B'ye oranına. Şimdi on iki bölü on iki çarpı iki bölü üç diye yazalım onu. Şu gitti, sekiz yaptı. Yani A bölü B sekiz yapar. Yani A'ya sekiz K dersem B'ye bir K derim. O zaman buradaki mesafe dokuz K olur. E, altıya eşit dikdörtgenden dolayı bunlar birbirlerine eşitler. O zaman arkadaşlar dokuz K eşittir altı ise K eşittir altı bölü dokuz. Yani üçe bölersem iki, üçe bölersem üç, iki bölü üç. Bakın arkadaşlar burası sekiz çarpı iki bölü üçten şurası on altı bölü üç oldu. O zaman bakın on altı bölü üç, burası da on iki. Şuradaki üçgende karşı bölü komşu yazı yapacağız. Tanjant alfa eşittir. Karşısı on altı bölü üç, komşusu da on iki. E on ikiyi de bölü dediği için bir bölü on iki diye yazayım. E, dörde böldüm dört, dörde böldüm üç. Yukarısı dört, aşağısı dokuz. dört bölü dokuz ile A şıkkı. E, bayağı güzel bir soru arkadaşlar. Çember de var işin içerisinde, benzerlik de var. E, tanjant da var. Gayet güzel bir soruyu çözmüş ve bitirmiş bulunuyoruz dokuzuncu soruda. Ve onuncu soruyla bitiriyorum artık testi. Şi-, diyor ki aşağıda şekilde bir bariyerin üç farklı konumu verilmiştir. Tanjant A B D. A B D. A B D açısı arkadaşlar şuranın şöylece tamamı. Bakalım şimdi. Şimdi bu bariyer olduğu için ve yere e, kapalıyken zemine dikse o zaman şurası doksan derece. Şimdi bir bariyer olduğu için arkadaşlar bu kenarla bu kenar ve bu eşit. Bunların hepsi aynı. üç farklı konumu gösterilmiştir diyor. O zaman şu açıya alfa diyelim. Bu açıya da alfa diyelim. Tamam mı? O zaman şuradaki açıya yüz seksen eksi iki alfa dememiz lazım. Buradaki açıya da iki alfa eksi doksan dememiz lazım ki yüz seksen eksi iki alfa ile iki alfa eksi doksanı topladığımız zaman bunlar gitsin, bunlar gitsin, doksan dereceyi versin. Çünkü e, burada zemine dik konumda diyor. doksanı verebilmesi için o küçük yerinde olması lazım. iki alfa eksi doksan olması lazım. Çok güzel. E şimdi dikkat ederseniz buradaki açıya beta deyip aynı şekilde buradaki açıya da beta dersem ki diyebilirim ikizkenar üçgen. iki tane beta artı iki tane alfa eksi doksan eşittir yüz seksen üçgenin iç açılarından. Buradan iki beta artı iki alfa eşit iki yüz yetmiş. Buradan da alfa artı beta yüz otuz beş yapar. E, bakın arkadaşlar bizim A B D diye aradığımız açı zaten alfa artı beta. Yani biz aslında tanjant yüz otuz beşi arıyoruz. Tanjant yüz otuz beşi bulabilmek için yüz seksen eksi kırk beş diyelim. İkinci bölgede tanjant eksi yüz seksen ile yazıldığı için isim de değiştirmez. Eksi tanjant kırk beş. Tanjant kırk beşte bir olduğu için cevabımız eksi bir ile B şıkkı olarak bulunacak. Ve bu soruyla beraber trigonometri temel tanım testi onu da bitirmiş oluyoruz canlarım. Bir sonraki testte tekrardan görüşeceğiz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.